Bence ailesi ona çok acı çektirmiş. Yoksa ailesinden destek gören biri bu dünyada kimsem yok der mi? Hiçbir şey anlatmak da istemiyor.
Baksana, kızımız avukat olmak istiyor.
Ne gerek var? Artık evlenme yaşı geldi. Onu evlendir.
Ben evlenmek istemiyorum.
Neden istemiyorsun? Hayatın boyunca ailenin evinde mi yaşayacaksın? Ve zamanını adliyelerde mi harcayacaksın?
Kesinlikle. Adalet denen şey de budur ve herkes adaleti hak eder.
Hı hı. Baban hayatı boyunca avukatlık yaptı zaten. Sana diyorum. Bu kızı evlendir diyorum.
Baksana baba.
Anila, neden kızımı rahat bırakmıyorsun? Ha?
Hey, neden öyle diyorsun? Bir sürü talibi var.
O zaman onu evlendiririz.
Kiminle evlendireceksin?
Damat olarak bizim evimizde yaşamak isteyen biriyle.
Anila ve ben seni sadece büyüttük.
Hayır baba.
Gerçek bu, kızım.
Biri beni mi sordu?
Evet, aileniz sizi aramaya geldi. Babanız Vakkas Ahmet ve Murtasim Han geldiler.
Neye itiraz ediyorsun? Elini tutmama mı yoksa özür dilememe mi?
Hayır hayır, benim itirazım yok. İstersen elini tut, istersen sarıl ama benim önümde masummuş ya da ilgileniyormuş gibi yapma. Hı?
O benim kuzenim. Elini tutmuşsam ya da elini sıkmışsam ne olmuş?
Evet, bir şey olmaz. Kesinlikle bir şey olmaz. Neyse, boş ver gitsin. Murtasim. Aşkta üçüncü kişiye yer yoktur. Aşık olsak da olmasak da. Sadece bir kişiye ait olmamız gerekir. Çünkü aşk asla paylaşılacak bir şey değildir. O zaman seni başka biriyle görmeye nasıl katlanabilirim?
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kıza yemek verdin mi?
Evet, yemeğini verdim. Bu arada onun adı Mirab. Allah bilir zavallı kızcağız neler yaşadı. Bana hiçbir şey anlatmıyor.
Göreceksin, anlatacak. Sen sadece güvenini kazanmaya çalış. O kendini güvende hissettiğinde bize her şeyi anlatır.
Aslında biz onun için boşu boşuna endişeleniyoruz. Acıyı çeken bilir. Ha, ben ona bir bakayım. Sabah yine ağlıyordu. Sen başla, ben geliyorum.
Hemen Murtasim'in odasına bak. Dolapları düzenle. Her şey birbirine girmiş. Sen burada ne yapıyorsun?
Bekliyorum. Murtasim'i bekliyorum. Hala gelmedi.
Karısını bulmak için Karaçi'ye gitmiştir. Şu kızın ortadan kaybolması o kadar saçma oldu ki.
Bu daha ne kadar sürecek hanım anne?
Şimdi buna ne cevap vereyim? Murtasim geldiği zaman bize her şeyi anlatır. Enver nerede?
Kendisini odaya kilitledi. Kimseyle konuşmuyor.
Tamam, böylesi onun için daha iyi. Utancından karşıma çıkmaya cesaret edemiyordur. Neyse. Odama gidiyorum ben.
Neden hanım anne?
Çünkü kendi yüzüme bile bakamıyorum. Gelinim evi terk edip gitti. Hepimiz utancımızdan ölsek yeridir.
Neden hepimiz? O tek başına ölsün.
Bizim farkımız ne? Hala bu evin gelini olarak ortalıkta dolaşıyor. O Murtasim'e ve bütün aileye utancı bırakıp gitti.
Herkesin öğrendiği iyi oldu. Neden bu kadar eğleniyorum? Ah Mirab.
Bir de sana ellerimle yedireceğim, öyle mi? Yok artık.
İyi bir eş öyle yapar.
Ama ben iyi bir eş değilim. Ve böyle çok mutluyum.
Önemli değil. Ben seni böyle seviyorum. Benimle ilgilenirken.
Sadece birkaç gün. Şu sargılar çıksın, sana elimi bile sürmeyeceğim.
O zaman bu sargılara teşekkür etmeliyim. En azından yanıma geldin.
Kim o kızım? Kimi düşünüp bu kadar üzülüyorsun?
Kimse yok.
<laughs> Biri olmalı.
Biri vardı. Bana her zaman çok değer veriyordu. Beni çok seviyordu. Her zaman benim yanımda oluyordu. Kalbimi sevgiyle ve huzurla dolduruyordu. Ama artık hayatımda ne o huzur ne de o insan kaldı.
Bak kızım, hayat nasıl zorlu bir yolculuksa, aynı zamanda mutluluk, huzur ve güvenle doludur. Mutluluk nasıl ömrün boyunca sürmüyorsa, aynı şekilde keder ve gam da ömür boyu sürmez.
Bizim bir çocuğumuz yok. Halit çocuk sahibi olmayı çok istedi. Ve kız istiyordu ama bence benim kaderimde bir evlat sahibi olmak yoktu. Buna gerçekten çok üzülüyorum. Ben bütün hayatımı Halit'le böyle geçirdim. Ve o bana bir kez olsun şikayet etmedi. Eğer seni seven bir kocan varsa, her zaman yanında duruyorsa, o zaman bir kadının hayatı sonbaharda bile bahar çiçekleri gibidir. Ben bütün hayatımı Halit'le birlikte aynen böyle geçirdim. Ve şimdi istediğim tek şey, şimdiye kadar bütün hayatımı nasıl Halit'le geçirdiysem, onunla birlikte ölmek. Ne oldu kızım? Yemeğini yesene.
Ben doydum.
Pekala, söyle bakalım, sen evli misin? Bir kocan var mı?
Size söylemiştim. Ben yalnızım. Bu dünyada kimsem yok.
Ama mutlaka biri vardır.
Eğer buradaki varlığım size yük oluyorsa hemen gidebilirim.
Sen ne diyorsun? Sen bizim kızımız sayılırsın. Hatta kızımızsın. Sen kimsesiz değilsin. Hiçbir yere gitmeyeceksin, burada yaşayacaksın. Duydun mu? Hadi şimdi otur ve yemeğini ye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.